Görev başladı, dikkatli ol asker. Ya neye dikkatli olacağım? Allah Allah arkadaşlar. Balon kafayla birlikte gizli yerimize gelecektik. Seni drone'dan izliyorum diyor. Şimdi öncelikle bu gelmedi, korktu. Neymiş, buradaki kuru kafadan korkuyormuş. Telsiz sesin çok kötü ya ama. Ya dur ki dur dur bak. Başımız belaya girmesin. Lan ne tarafa koydun balon kafa bunu? Nerede bu? Buradan mı gidiyorduk? He, orası değil, dağın içinde olan. Ya bana desene o zaman dağın içindeki. Arkadaşlar bana dedi ki meyve sebzenin olduğu yerdeki gizli yerde dedi. Bak şimdi ne diyor bak, ne noobsun diyor. Ne taraftan inmiştik? Tam burası mıydı ya? Bilmiyorum ki, dur birazcık ileri geri. Ya buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar burada kaldım. Aha tuzak. Vallahi tuzağa yakalandık. İmdat! Yardım edin. Heh, tamam çıktım, oh be. Az kalsın patlatacaktım. Yok yok patlatma patlatma, bekle. Bekle gidiyorum tekrardan. Arkadaşlar dedi ki senin güvenliğini sağlayacağım. Bakın buradan drone ile izliyor bizi. Şunu bir tane bombayı fırlatacağım şimdi var ya, görecek. Bak ateş ediyor bir de. Ateş etme etme. Destek istiyorum, hemen destek istiyorum. Arkamda düşmanlar var. Düşmanlar var. Komutanım düşmanlar var, saldırıyorlar. Ateş açıldı. Neyse sen gel de ben sana göstereyim. Ne oldu, saldırı? <laughs> Evet saldırı var, saldırı var efendim, saldırı var. Nereden gideceğiz ya? Baksanız arkadaşlar. Ya koyduğu gizli geçide bakar mısınız ya? Buradan mı gidiliyor? Ya burayı kapatmış. Topnakı kıracaksın <laughs> diye. Arkadaşlar bulduk, tamam. Bu neymiş? Oo, bunları da ayarlayacağız. Ne noobsun ya diyor. Arkadaşlar nereden gideceğim bilmiyorum. Heh, buradan böyle gidiyoruz. Toprağı kıracağız değil mi? Tamam. <laughs> Birazcık fazla kırmış olabilirim komutanım. <laughs> Tamam tamam. Saldırıya uğruyorum. Arkamda. Arkamda arkamda. Düzelt duvarı yoksa döveceğim seni. Yanancı yemezler. Evet evet saldırıyorlar. Arabayı çaldılar. Zaten yağını bırakmış. Ne yapayım? Cips yedim orada ya. Balon kafa gel gidelim hadi artık. Baksanıza. Drone ile izliyor. Ne yedin en son? İğne. Ya işte cips yedim ya. Allah Allah. Dur bakalım. Faruk abi ne diyecek acaba? Faruk abi. Faruk abi bulduk.
Ne? Buldunuz mu? Ulan var ya çok heyecanlandım, getir bakayım.
Getireyim getireyim bak. Birazcık sanki rengi falan değişmiş Faruk abi, ne olmuş buna?
Vay terbiyesizler vay. Vay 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 alçaklar vay. Neler yapmışlar.
Abi ya öyle deme, belki pembe rengi güzel yakışıyor diye yapmışlardır ya.
Yok yok. Bunu yapanı var ya bulacağım. Parmak izlerinden bulacağım, merak etme. Özel parmak izi var, şeyleri vardı, merak etme şimdi. İlk önce ay bayılacağım.
Abi ne oluyor, iyi misin ya?
İyiyim iyiyim. Tamam dur bakalım bir tur atayım şöyle. İçeride oho şuna bak.
Allah Allah, yeni Faruk benim diyorsun sen de balon kafa. Nasıl aynısı değil mi? Doğru şeyi almışız.
Aferin çocuklar. Aferin, çok duygulandım. Bunu var ya. Bak size parayı veriyorum ya. Al al sana. Al lan paranı.
Oo sağ ol sağ ol. Güzelmiş ya burada durmak. Vallahi teşekkür ederiz. Aa, ama fazla verdim Faruk abi.
Olsun olsun. Bu bana sevinci yaşattınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Oo 1000 tane verdi balon kafa. Ver elini öpeyim diyor. Yok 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 tamam, öpmene gerek yok bence.
Lan ölme lan. Fakirlik bulaştıran. Git lan şuradan hadi.
Faruk abi diyor baksana. <laughs> Baksana elması fazla verdi ya. Ya balon kafa sen neyi kırdın? Bunu ben kırmıştım değil mi? Kanışan olursa bana söyle diyor. Ya tamam balon kafa ya, o kadar şey yapma, tamam teşekkür ederiz Faruk abi.
Tamam lan hadi gidin lan.
Fakirler şunlara bak.
Allah Allah, hemen durduk yere yine laf attı arkadaşlar. Tamam şimdi balon kafa gel. Gel benimle uzaklaş çabuk. Kınalı adam ya. Evet evet ama Süleyman abi görmeden bunları paylaşmamız lazım, tamam mı? Gel benimle uzaklaşalım. Bizi göremeyeceği yere kamp alanına gel. Kamp alanına gel çabuk. Tamam arkadaşlar, Süleyman abi görmeden şöyle bir gidelim he. Tamam burada var ki kimse bizi bulamaz he. Şimdi öncelikle yarı yarıya bölüşeceğiz. Sonrasında Süleyman abinin payını vereceğiz. Şöyle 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 şöyle. Tamam 125 Süleyman abinin payı. Aha Tokmak Bey, evet ya, adamı at kaçırdı ya. Al balon kafa. Süleyman abinin payını ayırdım. Sana payını verdim, tamam mı? Ya ona da pay vermek istemiyorum var ya. Hiç sevmiyorum kendisini ya. Ver ya iyi adam. Yok be, ne iyi adamı? Var ya bak sana bir şey diyeyim mi? Durduk yere ortak oluyor ya. Ortak olmasa neyse. Hadi biz yapıyoruz zaten. Zaten araba da zor alındı. Uğraştık o kadar, gördün. Dene ya öne. Olsun onun da hakkı. Balon kafa arkamda değil mi? Merhaba.
Ya demek de öyle öyle tamam %30 ver bakayım hadi. Hadi hadi çabuk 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 öyle demek ha. Ben sana gösteririm bak şimdi bundan sonra her bana laf ettiğinde ben fazla yüzde alacağım lan.
Ya ben vermem diyor da ya Süleyman abi şimdi bak ne oldu ben sana anlatayım baştan.
Anlat lan dinliyorum.
Şimdi biz balon kafaya gidiyoruz. Tamam, sonrasında bir anda şey oldu, böyle bayağı değişik enteresan şeyler oldu. Başımız belaya girdi, elmaslarımızı çaldılar Süleyman abi. Biz de yani parasız kalıyoruz biliyorsun. Biz sana şimdi para vermek isteriz. Ama köylüler de diyor ki ha diyor Süleyman sizden fazla alıyor diyor. Bizden az alıyor. Enayi falan diyenler var Süleyman abi.
Oğlum kim bana dedi lan? Ha, şu isim ver lan, isim ver çabuk lan.
Bilmiyorum Süleyman abi. Şimdi söyleyemeyiz değil mi balon kafa? Seninle konuşmuyorlar çünkü Süleyman abiyi yetiştiriyormuşsun.
Ha, anladılar mı ya bunun haberini yetiştirdiği? Ha, var ya. Neyse tamam dur bir dakika. Lan isimleri söyle lan, isimleri dur bir dakika.
Tamam işte. Bak hepsi diyor al ben sana payını vereyim.
Ver lan ver hadi. Var ya eksikse var ya mahvettim seni ha.
Ha bu arada Süleyman abi senin eski kıyafetleri aldı balon kafa, haberin olsun.
Ulan ben de diyorum ki bak. Nerede lan o? Benden çıkan lan elbiselerimi ver lan çabuk çabuk hadi.
Arkadaşlar vallahi var ya iyi kıvırdım. Köylülere suç attım, artık köye zam gelir. <laughs> Ama Süleyman abi peşinden koşturuyor arkadaşlar. Neyse tamam, fazla vermedik arkadaşlar. Yarısının yarısını verdik değil mi? Yo bir dakika. Değişik bir matematiksel hesaplama oldu ya. Dur bir dakika bakayım. 400, 800. Aynen %20 falan verdik. Aha ne oldu balon kafa, niye vuruyorsun bana? Ne nopsun ya, elmasını aldı. Şimdi balon kafa şöyle bir şey var. Senin de elmasın biliyor musun? Senin elmasının içinden de aldım verdim. <laughs> Haberin olsun. <laughs> Ya niye vuruyorsun bana ya? Orta az işte. Yarısının yarısı. Of ya tamam hadi karakola gidelim. Evet evet karakola gideceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen uçalım. Karakoldan da alacağımız var. Süleyman abi verecekti. Aa bir dakika, Süleyman abiden de alacağız. Sonra şey Hakim Murat'a vereceğiz. Dur bir dakika. Süleyman abiden almadan önce Hakim Murat'a şöyle 5 tane elmas bloğu vereyim. Uğraştırmasın beni. Ondan almayalım ya 10 tane için. Olsun olsun, alalım alalım.
Niye geldiniz? Çabuk söyleyin. Bırak gelsin oğlum belki rüşvet verir.
Ya neyse şöyle vereyim size, buyurun.
Bakın rüşvet veriyor. Aferin sana aslanım benim.
Sağ olun sağ olun, iyi günler, hadi bay bay. Allah Allah. Uğraştırıp uğraştırıp duruyor.
Biraz daha ver lan.
Yok vermiyorum. Aa şuna bak, bir de para istiyor. Polis Emre komiserim nasılsınız?
Ha buna yine geldi ya. Şş, golem. Buna niye geldi ya?
Ama bizim hani suçluyu yakaladık ya. 1000 elmas alacaktık.
Ya şimdi bütçede sıkıntı var. Sonra veririz. Hadi, hadi koçum hadi. Yaylan.
Ama öyle şey mi olur ya? Hani verecektiniz? Hani öyle şey mi olur ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Öyle şey olmaz ya.
Tamam Süleyman'ın haberi var. Vereceğiz işte. Hadi hadi yavrum hadi hadi hadi. 3 gün sonra gel hadi.
En son böyle yapanlara hayır hayır balon kafa dur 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 sakin ol. Sakin ol, çık dışarı kendine gel. Çık dışarı kendine gel. Vallahi var ya tutuklatacağım mı bizi? Artistlik yapmayın. Hayır hayır. Hayır. Şey ya tamam 3 gün sonra geliriz.
Belki 5 gün olur.
Ama bak öyle olursa ben tutamam bu çocuğu.
Maalesef hadi hadi çık dışarı hadi. Tipsize bak ya, ne kadar tipsiz lan bunlar.
Allah Allah arkadaşlar. Yani balon kafa burayı patlatsa haklı he.
Neyi patlatsa koçum?
Ya bir şey değil, bir şey değil. Bu golemlerden de korkuyorum. Çok tehlikeliler baksanıza. Birisinin gözü pörtlek. Ya balon kafa nereye gidiyor? Dur. Gel gel. Hayır hayır hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Hayır hayır yapma yapma. Yapma, gel sen benimle. Gel sen benimle. Sakinleş. Uf ya. Arkadaşlar patlatıp patlatmasın. Vallahi başımız belaya girer ya. Artiste bak ya. Artistlik yapıyor ama yapacak bir şey yok. Balon kafa. Yarın dediyse 3 gün sonra dediyse 3 gün sonra verir. Bakayım ne kadar elmasım oldu. Of 924 tane elmasım oldu arkadaşlar. Baya fazla. İlk başta yarın da dedi. Evet ama yani 3 gün sonra bir şey olmaz ya. Bekleriz balon kafa. 3 gün sonra olmazsa hallederiz biliyorsun. Adamı kaçır. Evet evet kaçıralım, 2000 isteyelim aynen. Baksanıza 1000 elmas blok alacağız bundan da. Arkadaşlar vallahi var ya çok paramız oldu. Şimdi bunları harcama zamanında şeyi bekliyoruz burada. Cafer abi gelsin. Cafer abi de mobilya alacağız. Aa bir dakika balon kafa, bir de şey diyeceğim ya sana. 58 tane senin eve gitti. Bu arada 58 tane borcumu sildim senden he. 42 tane kaldı. Selim abiye de verelim şöyle. <gasps> Kasadaki elmas nerede? Eyvah benim elmaslarla karıştı. Tamam tamam onu ayarlarız.
Ya bu elmas sahte midir ha? Bak göster bakayım.
Sahte değil, niye sahte olsun ya? Al Selim abi buyur.
Sağ ol. Hadi git kaybol hadi.
Tamam ya, bunun da var ya tepesi katmış mı ne olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Tepesi atmış gelmiş bana böyle böyle konuşuyor ya. Sinirli sinirli. Ya bey amca artık bu masayı denetlemez misin ne olur ya. <laughs>
Çok şüpheli. Katil olabilirler.
Ya ne alaka ya? Baksanıza balon kafada Selim abiyle konuşuyor. Ne oldu falan diyor. Blokun mu kayboldu? He, blokları kaybolmuş galiba. O yüzden sinirliymiş. Bana sinir yapmıyormuş arkadaşlar ya. Şimdi şunun yarısını bırakalım. Bu da balon kafanın payı. Tamam. 700 elmasım kaldı ya. Ya daha demin 900 elmasım vardı. Ama sana 1000 bloka patlar söyleyeyim diyor. Arkadaşlar değerli bir blok olabilir he. Oha tamam yapacağız hemen diyor. Ne oldu balon kafa? Sen neye seviniyorsun öyle ya? Aha bu da seviniyor.
Allah! Zengin olduk abi.
Sana ne oldu sana?
Abi zenginim zenginim, o ne be?
Baksanıza kendi kendine gelin güvey oluyor bu da ya. Ne bileyim balon kafa.
Ya bu kim ya? Bunu ilk defa gördüm. Şş, bana bak. Sen kimsin?
Ya boş ver o memur işte, Allah Allah.
Şüpheli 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 şüpheli.
Bak gıcık oldum zaten size. Hayır hayır balon kafa sakin ol. Ya Hüsam sen neye zengin oldun?
Abi senin paran benim param Benim param yine benim param abi. Abi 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 abi. Abi abi bir şey diyeceğim ya. Abi bir şey diyeyim ya. Bir şey diyeyim abi ne olur ya.
Tamam söyle söyle ya. Allah Allah, sabahtır bir şeyler diyorsun.
Abi ya bir şey diyeceğim. Gel de seninle maç yapalım ha. Bak, bak, bak. Kafana bir tane vurayım ha. Golf oynayalım ha. Golf topusuyla böyle kafana vurayım ha.
Hayır hayır, vurma vurma. Arkadaşlar bu iyice delirdi ha. Uzaklaşalım, bana vurmasın şimdi. Üzerindeki kıyafetler yeni kırılır falan. Uğraşmayalım boşu boşuna arkadaşlar. Bunun var ya hastaneye tekrardan gitmesi lazım. Ne oldu balon kafa? Senin blok kaybetmiş bir sürü. Aa, o yüzden mi sinirli? Selim abi söylesene bulurduk be. Değerli mi abi kaybettiğim bloklar?
Çok değerli çok. Bir tane bile eksik kalırsa koleksiyon bitiyor. Onu toplamak için ömrümü verdim.
Kim çaldı?
Ne bileyim bir geldim yoktu yani depoda.
Vay terbiyesizler. Tamam sen bize fotoğrafını at. Biz bulalım abi.
Tamam atarız bulursanız para veririm yani sıkıntı yok.
Arkadaşlar ne olmuş ya? Vallahi var ya fotoğrafını atacakmış. Hüsam nerede? Daha demin var ya bak bana vurup kaçtı. Nerede o? Lan Hüsam neredesin sen?
Kıyıdan, kenardan, minareden düşte gel. Aa!
Harbiden düşüp geldi arkadaşlar. Vallahi bak Hüsam rahat dur be.
Abi eğer kendine güveniyorsan gel boks ringine hadi. Gel gel abi hadi. Bekliyorum gel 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 hadi hadi. Seni bir döveyim de akıllan.
Baksanıza ya. Ya Niyazi nerede? Yine kayboldu adam. Yani kaybolmuş olabilir ama gelir ya, o gelir gider gelir. Ama kedi yemediyse sıkıntı yok. Hüsam de boks maçına davet etti. Dur bakayım ne diyor bakalım arkadaşlar. Gitti mi harbiden? Allah harbiden gitmiş baksanıza. Dur bakalım ne diyor arkadaşlar ya. Hüsam ne yapıyorsun lan?
Gelsene gel hadi hadi dövüşelim abi. Abi tam bir elim kapalı hadi. Bir elim arkada hadi gel gel. Bir tane vuracağım bayılacaksın hadi.
Allah Allah. Yok ben dövüşmüyorum git be.
Koltuk açıyor. Gel gel. Ya erkeksen gel hadi.
Ters maske bunu buldum. Neyi buldun? Ya onu boş ver. Allah! Hüsam geliyor. Hüsam geliyor. Bana yumruk atacak. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Bu deli peşimi bırakmaz benim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.